Hanımlar, beyler, Yörelerimiz ve Türkülerimiz programı bugün İsmail Saymaz'ı kaçırdı. Biliyorsunuz kendisi gazetecilik dünyasının bir rock yıldızı ve bizler onun hayranlarıyız. Ve İsmail Saymaz'ı bulmuşken hemen ona çok ciddi, ülke gündemini sarsacak bomba sorularla, evet, şimdi başlıyoruz. Evet İsmail, Brezilya mı Arjantin mi?
Brezilya.
Portekizce mi İspanyolca mı?
İspanyolca.
Ajda Pekkan mı Nilüfer mi?
Ajda Pekkan.
Müslüm Gürses mi Ahmet Kaya mı?
Ahmet Kaya.
Neşe Karaböcek mi Gülten Karaböcek mi?
Neşe.
Tiflis mi Batum mu?
Tiflis.
Rulet mi slot mu?
Slot.
Kiev mi Tiflis mi?
Tiflis.
Ukrayna mı Rusya mı?
Rusya.
Antalya mı Muğla mı?
Muğla.
Erkan Ocaklı mı İsmail Türüt mü?
İsmail Türüt.
Süreyya Davulcuoğlu mu Zinet Sönmez mi?
Zinet Sönmez.
Bravo, devam ediyoruz. Ankara mı Paris mi?
Ankara. <laughs> Tabii ki Paris. <laughs>
<laughs> Roma.
Böyle salak soru mu olur lan?
Ama zaten yarışmamız salak bir yarışma.
Peki tamam.
Roma mı Paris mi?
Roma.
Pasta mı, makarna mı pizza mı?
Makarna.
Gürcü şarabı mı Moldova şarabı mı?
Gürcü şarabı.
Rakı mı şarap mı?
Rakı.
Zeki Müren mi Bülent Ersoy mu?
Zeki Müren.
Bülent Ersoy mu Devran Çağlar mı?
Bülent Ersoy.
Devran Çağlar mı Yılmaz Morgül mü?
Devran Çağlar.
<laughs> Devran Çağlar vefat etti bu arada.
Biliyorum.
Allah rahmet eylesin.
Rahmetli oldu, biliyorum.
Aynen, efsane bir Cengiz Kurtoğlu mu Ümit Besen mi?
Evet. Ümit Besen.
Yalan Rüzgarı mı Hayat Ağacı mı?
Hayat Ağacı.
Dallas mı Bonanza mı?
Dallas.
Hababam Sınıfı serileri mi yoksa Bizim Aile Neşeli Günler o seriler mi? Neşeli Günler Hababam Sınıfı serisi.
Hababam Sınıfı.
Kemal Sunal mı Şener Şen mi?
Şener Şen.
İlginç. Kemal Sunal mı İlyas Salman mı?
Kemal Sunal.
Kemal Sunal. Elon Musk mı Jeff Bezos mu?
Elon Musk.
iPhone mu Android mi?
iPhone.
Huawei mi Xiaomi mi?
Huawei.
Salarha mı Kandava mı?
Kandava.
İspir mi Aşkale mi?
İspir.
Erzurum mu Rize mi?
Rize.
Eşref Kolçak mı Öztürk Serengil mi?
Eşref Kolçak.
Cem Yılmaz mı Ata Demirer mi?
Ata Demirer.
Aşkın Nur Yengi mi? <laughs> Aşkın Nur Yengi mi Sezen Aksu mu?
Sezen Aksu.
Okey, tamam, sorularımız Ya bu kadar.
Bu kadar. Çok çetin sorulardı sevgili Esteban.
Çok zor. Evet.
Gerçekten uzun zamandır böyle çetin ve zorlayıcı sorularla karşı karşıya kalmadım. Ben yıllarca soru sordum. Fakat bu kadarını ben bile akıl edemedim. Gerçekten yıpratıcı bir soruydu.
O zaman son bir şeyle programımızı kapatalım. Herkes çok zor soruyor sana.
Lütfen.
Yani siyaset, Türkiye'nin sıkıcı gündemi.
Evet.
Ben de böyle sorular sorayım dedim.
Evet.
Buradan bir kez daha hayranlarına, sevenlerine, takip edenlere, okurlara şunu diyelim.
Arkadaşlar, İsmail Saymaz lise yıllarında ülkü ocaklarına gidiyordu, doğru.
Evet.
Ama Alparslan Türkeş'in yardımcısı, sağ kolu değildi. Lütfen ona <laughs> öyle davranmayın bu soruları sorarken. O zaman Rize'de ülkü ocağı vardı. Hepimiz oraya gidiyorduk ve hepimiz arkadaştık orada.
Evet.
Ama genelde öyle zannediyorlar seni.
Öyle zannediyorlar.
MHP'nin kurucusu zannediyorlar.
MHP'nin kurucusu zannediyorlar.
Tamam.
Öyle zannediyorlar ki sanki bir zamanlar Devlet Bahçeli benden habersiz iş yapmazmış gibi.
Hatta rahmetli Türkeş.
Rahmetli öyle demeyelim şimdi. Rahmetli oldu, tepki çeker. Ondan sonra dolayısıyla öyle bir ağırlığım söz konusu değildi.
Evet.
Ben buradaki ülkü ocağında gençlerden biriydim.
Evet.
Kendi bulunduğum okul bölgesinde sorumluluğum vardı ama o yaşlar 14 ila 17 yaş arası olduğu için yani ne kadar ciddiye alınır bence yani dikkate değer bile değil.
Hı hı.
O bakımdan yani bir çocukluk dönemi diye bakmak fayda var.
Güzel bir çocukluk anısı gibi değil mi?
Tabii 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 yani o dönem edindiğim, orada edindiğim arkadaşlarımın hepsiyle halen görüşüyorum ve arkadaşlığım sürüyor.
Tabii. Evet. Evet. Harika. Seni çok seviyoruz. Teşekkür ederiz.
Ben de seni Esteban.
Bizim rock yıldızımızsın.
Kadınlar da seni seviyor Esteban.
Seviyor tabii ki de. Aynen.
<laughs> Gürcü kızlarım, Rus kızlarım Esteban.
Oo, Ukrayna, Ukrayna, Ukrayna.
<laughs>
<laughs> Ukrayna abi.
Peki.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Hadi eyvallah. Sağ ol. Bay bay.
Ciao. Bay bay.